Snapshot aracı ile nesne çoğaltmaya bakalım biraz da. Bunun için öncelikle bir ana nesnemiz olacak. Çoğaltacağımız bir nesne. Ki bu uygulamada biz basit bir süs eşyası yapacağız. Create Geometry Box seçtik. Hassas çalışabilmek için Snap'i açıyoruz. Üzerine sağ tıklıyoruz. Grid açık, tamamdır. Ve Top View'da üst görünümde kontrol tuşuna basarak merkezden dışarı bir daire oluşturuyorum. Fareye bırakıp mouse kaydırdığımda yüksekliğini ayarlıyorum. Bir sol tıklamayla nesneyi oluşturmuş olduk. Bu bizim ana nesnemiz olacak. Sağ tıklamayla komutu iptal edebiliriz. Snap açık kalsın. İleride yine onu kullanacağız. Öncelikle nesnenin snapshot animasyon bazlı bir çoğaltma olduğu için ve ben de bu nesnenin yapacağım harekette mer- eksenin merkezinde olmasını istiyorum. Bunun için hiyerarşi bölümünden Affect Pivot Only Center Object'i seçtim. Böylece nesnenin pivotunu kendi merkezine kaydırdık. Evet, şöyle alt tuşuyla bir etrafına döndüğümde gerçekten merkezine kaymış olduğunu görebiliyorum. Bu nesneyi hareketi şöyle bir metotla verelim. Nesnenin hareket edeceği eğriyi elle çizip bu nesneye atayalım. Bir kerelik atama olacak. Tabii ki bu nesneye e, hareket yolu atamanın çok daha farklı metotları var. Biz burada bir seferlik bir metot kullanacağız. Create, hareket yolunu oluşturmak için Create Shape Line'ı seçiyorum. Buradaki ayarları şimdilik dokunmuyorum. Nesnenin merkezine tıkladım ve sürükledim yukarı doğru. Sol tuşu bıraktığımda artık eğri oluşturuyorum. Yani sürükleyip bıraktığımda ki şuradan Drag Type'dan Bezier seçiyorum. Yani ne, e, şeklin eğriliğini ayarlamış oldum. Buradaki noktaya tıklıyorum ve tekrar aşağı doğru sürüklüyorum. Ve bıraktığımda buradaki ikinci kısmını eğriliğini ayarlamış oldum. Sağ tuşla oluşturma işlemini iptal ettim. Buraya böyle bir eğri çizdik. Tabi bu eğri biraz köşebent duruyor. Niye köşebent duruyor? Çünkü Create Modify'ye geldik. Create'den Modify paneline Interpolation değerimiz biraz düşük. Bunu arttırıyoruz. Ki bu Interpolation değeri sadece görsel bir yanılsama. Aslında bilgisayar bu nesnenin tüm o kusursuz, pürüzsüz eğriliğini aslında biliyor. Ama bize gösterirken tabii ki bunu optimize ederek gösteriyor. Bu steps miktarı da bunu ayarlamakta. Nesnemize bu eğriyi bir kerelik hareket yolu olarak tanımlayalım. Nesnemizi seçtik. Kübümüzü. Motion Priorities bölümüne geldik. Buradan nesnenin hareket yollarına ilişkin işlemler yapılmakta. Burada iki önemli butonumuz var. Spline Convergence, Convert to, Convert from. Convert to, nesnenin hareket yolunu eğer var ise, canlandırılmış, hareket edilmiş bir nesne ise onu eğriye dönüştürmeye yarıyor. Convert from ise herhangi bir eğriyi nesnenin hareket yolu olarak atamamızı sağlıyor. Convert from'u seçtik.
Eğrinin üzerine gelince zaten imlecin değiştiğini görüyorsunuz. Seçtik. Bir şeyler oldu. Ne olduğunu şöyle tekrar undo ile geri görelim. Bir şeyler olurken buradaki ayarlar önemli. sıfır yüz aralığında bir animasyon yapacak ve bu sıfır yüz aralığına on animasyon key anahtar karesi atacak şekilde bu nesneyi, bu eğriyi hareket yoluna çeviriyor. Kontrol ettiğimizde evet gerçekten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane hareketimiz var ve sıfır yüz aralığını bize doldurmuş on tane anahtar kare ile. Baktığımızda şöyle bir hareket elde etmiş olduk box'ımıza. Create panelin altına gelebiliriz. Artık eğrimizi sol tuş ile seçtik. Sağ tuş menüsünden Hide Selection ile artık ihtiyacımız olmadığı için onu gizledik. İstersek geri çağırabiliriz tekrar. Nesnemizi seçelim. Bir de az önceki hareket yolu kayboldu. Çünkü hareket yolları Motion panelindeyken otomatik belirir. Başka bir paneldeyken veya başka bir işlem yaparken kaybolur. Bunun devamlı görünmesini sağlamak için ise sağ tıklıyoruz boşlukta nesne seçiliyken Object Properties'den Priorities'i seçiyoruz. İşlemi onayladığımızda artık nerede olursak olalım eğrinin, e, nesnenin hareket eğrisini görebileceğiz. Şimdi nesneye biraz daha hareket, farklı hareketler kazandıralım. Mesela nesne Select and Rotate komutunu seçelim. Artık Snap'e pek gerek kalmadı, onu kapayabiliriz. Ve Auto Key seçeneğini seçelim ki en kolay canlandırma metodu. Sadece hangi kareye de hareket olmasını istiyorsak o kareye gidip nesneyi çeviriyorduk. Angle Snap'i açabiliriz. Burada daha hassas çalışabilmek için bir tur attıralım. Tam bir tur. Üstteki sayısal değere baktığınızda üç yüz altmış yahut yine alttan da kontrol edebilirsiniz. üç yüz altmış olduğunu görüyorsunuz. Bu tam bir tur anlamına geliyor. Ve nesne bir tur attı. Hareket eğrisini kontrol ettiğimizde gerçekten takla atarak yerine oturuyor. Tam görünümden çıkalım. Perspektife gelip biraz uzaklaşalım. Hareketi burada çok daha rahat algılayabiliriz. Bir turu taklayı attı ve yerine oturdu. Bir takla daha attıralım. Bu da x ekseninde olsun. Yine son karedeyiz. Auto key açık ki zaten kırmızıdan anlıyoruz bunu. Burada da yarım bir tur atsın. Yani yüz seksen derece. Yani şöyle bir hareket elde etmiş olduk. Eksantrik bir parende hareketi elde ettik.
Bir de scale'imizi anime edelim. Bunu da anime ederken istersek buradan boyutlandırabiliriz. Buradan boyutlandırırken hassas çalışmak için Percent Snap'i açıyoruz. Angle Snap kalabilir, fark etmez. Percent Snap ne yapıyordu? Biz scale komutunu belli adımlarda, hangi adımlarda on birimlik sağ tuşla açıyoruz bu pencereyi. yüzde on birimlik adımlarla uyguluyormuş. Yine Auto Key butonu açık, son karedeyiz. Nesneyi biraz küçülttük. yüzde yetmiş küçülttük mesela. yüzde yetmişe farkındaysanız üç kademede geldik. Bu da yine Percent Snap sayesinde oldu. Ve nesnemize bu şekilde bir hareket kazandırmış olduk.